Başkent Ankara'dan herkese mutlu günler diliyoruz. Ata Kongresi'nden sesleniyoruz. Turizm ve Seyahat Fuarı Travel Expo başladı. 16-19 Kasım tarihi arasında 4 gün boyunca ziyaret edebilirsiniz. Sabah saat 10, akşam saat 19 arası. Şimdi neler varmış hızlıca gezmeye başlıyoruz. Ghana. Yeah, Ghana. Bizi davet etti. İlerleyen günlerde detaylı videolar çekeceğiz kendileriyle. Bir çay falan içmeye geleceğiz. Yüksek Hızlı Tren Garı'nın orada Büyükşehir Belediyesi'nin yanındaymış. Şimdi şöyle hızlıca ben size bir alanı gezdireyim. Neler var neler yok. Hemen şöyle göstereyim. Bakın hemen burada girişte Ankara Ticaret Odası'nın standı var. Hemen yan tarafında ön tarafta platform var. Her yer çok güzel burada arkadaşlar. Ankara Valiliğinin standı var. Turkish Airlines'ın standı var. Burada da deneyimleyebilirsiniz. VR gözlükler falan var. Bak burayı okuyunca Gordiyon diyorum. Allah Allah, burası neyse. Burası Ankara'daki Polatlı'daki Gordiyon arkadaşlar. Tarihi yer. Ankara'daki bütün firmalar buraya toplanmışlar. Bakın oteller, moteller. Adit olarak geçiyor zaten birliğin ismi. Geçen yıl ben burada bir röportaj yapmıştım birkaç kişiyle ama şu an sanırım standta kimse yok. Düzce burada. Düzce'nin ürünleri de var burada. Bakın promosyonlar da burada koymuşlar. Her şeyi hazırlamışlar. İlerliyoruz. Burada da yabancılar var. Bir çekelim şunları.
Hi, lovely people. It's a beautiful day in Turkey, Ankara specifically. We are having the Travel Expo.
Ankara masası burada 4 gün boyunca canlı yayın yapacak. Bakın buraya da getirmişler. Mobil bir devasa stüdyonun aynısını getirip koymuşlar. Her şey var burada. Mikrofonlar ve benzer şey. Şu an kendimi görüyorum mesela diğer aktüel kameradan. Bu şekilde ekip şu an mola vermiş durumda. Şu olduğunuz gibi Angora tavşanı. Kedi değil, tavşan değil mi bu? Tavşan. Hani nerede bunun kulakları?
Tavşan gözleri.
Oo, her tarafından tüy fışkırıyor. Gerçi
Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nden Sera AŞ İştirak Şirketiyiz. Ürünlerimiz kendi Melen Botanik Vadimizde 70 kilometrelik bir arazide yetişiyor.
Çok güzeldi, işte çok beğendim.
beğendiniz mi fuarı? Nasıl buldunuz?
Evet, aynen öyle. Çok güzel.
Nereden katılıyorsunuz?
Ankara. Biz Ankara'dan katılıyorum.
Ha, gezmeye geldiniz.
Aynen. Yok, biz buraya iş için geldik.
Yapını ustamız getiriyor. O üzerinize vişneleri koyuyor. Bunları satıyor musunuz? İkram ediyorsunuz.
Bunları ikram yapıyoruz.
Güzel.
Afyonkarahisar'dan geldik. Travel Expo 2023'te Afyonkarahisar yöresel ürünlerini tanıtıyoruz. Dünyada 49, Türkiye'de 3 tane gastronomi şehrinden birisiyiz.
Manda kaymaklı lokum. Arkadaşlar manda kaymaklı değil mi? Doğru söylüyorum.
Evet.
Lokum.
Evet.
Normal kaymak değil, manda kaymağı kullanıyorlar.
Evet, Samsun Bafra.
Güzel. Satıyor musunuz bunu böyle?
Bafra'ya hastır manda kaymağı.
Nasıl?
Yok, şu an ikram ediyoruz.
Kes kes atsanız gelenin beğenen alır yani.
Beğenenlere kargoyla gönderim yapıyoruz.
Beğenen çok oldu ama biz tanıtım için geldiğimiz için.
Evet.
Hı hı. Arkadaşlar Bafra pidesi olarak geçiyor. Zaten biraz sonra onu da çekeceğim. Şöyle gösterelim. Meşhur Bafra pidesi de burada afişini gördük arkadaşlar. Var ve burada minik minik kutular koymuşlar ve burada da iç tarafta da bir tane konuşmaların falan yapıldığı ayrı bir sahne ve platform var. Ara ara buradan canlı yayınlar yapılıyor. Görmüş olduğunuz gibi şu an tabii molada bir sonraki programı bekliyorlar. Şarjı bitenler içinse bakın buraya getirmişler mobil şarj istasyonları. Görmüş olduğunuz gibi canlı konser burada. Abimiz de çekiyor. Şöyle gösterelim. Açkar marka ürünleri. Kolay gelsin. Standlarını göreceğiz. Mesela burada İran standı var. Yine her yıl abimiz geliyordu. Yine aynı abimiz gelmiş burada bakın.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Burada İran ürünlerimiz var. Bunlar kalemzeni diyoruz. Bakırdan işlemleri var. Burada bakır. Burada da bakırları üstünde firuze taş işlemleri var.
Oo, İran bu konuda gayet başarılı arkadaşlar estetik bakımından.
Evet, bu da bakır. Bakırın üstünde boya yapılıyor. Yani ilk olarak beyaz boyada 750 derece pişiriyorlar.
Önce gittiniz mi İran'a?
İran'a 6 defa gittim.
Evet.
İran çok güzel bir ülke.
Hangi şehirlere?
Mutlaka hangi şey? Meşhed, İsfahan, Şiraz, Tebriz, Erdebil.
İsfahan'ı Türkiye'de çok bilirler. Filmi de var ya o yüzden.
Ama şimdi gideceğim. Gideceğim iki tane, en hedeflediğim iki tane yer var. Birisi Keşm Adası, birisi Keşm Adası. Oralara gideceğim.
Qeşm Adası çok güzel.
Oralara gideceğim.
Hem qeşm hem kiş. Çok güzel, çok güzel.
İkisine bir.
Halılarımız var, ipek halı.
Oo, bu ipek mi?
Evet, ipek.
Süper ya. Oo.
Burada da tablolar var. Tablolar da zaten bunlar da el dokuma.
Tablo da şeyden, kumaştan arkadaşlar. Evet.
Halı.
Bu önemli bir soru çünkü şu anda Türk Hava Yolları haftada 11 uçuş gerçekleştiriyor Panama'ya ve bu uçuşlar direkt olarak yapılıyor.
Panama'da Türk dizilerini sormak istiyorum. İlgi var mı, ne durumda? Veya bilgisi var mı?
If you know about it, you can answer. Is there a huge attention to Turkish TV series in Panama?
This is totally, it's a Turcomania, Turk mania, totally. That's why a lot of people from Panama are coming to Turkey. Actually, Turkey doesn't need to advertise. Only with the serials is enough.
Tabii ki ilgi var, hem de yoğun bir ilgi var. Hatta Panamalılar Türkomanyak diyebiliriz, Türk manyakları. Türkiye'nin hiçbir şekilde kendi reklamını yapmasına gerek yok. Panama'da sadece dizileri yetiyor ve çoğu Panamalı sadece diziler için Türkiye'ye geliyor.
Bizim askılı körpülerimiz var. Çok iyi ormanlar var. Sıcak sular var. Kayık sürme, kapçı.
Kaplıcalar var, evet.
Təbrizdən Ərdəbilə 220 kilometr məsafədir. 2 saat öncə.
Şu kırmızı olan yeri gösteriyoruz değil mi?
Bura bizimki.
Sizin geldiğiniz yer.
Geldiğiniz yer.
Herkese merhaba, ben Rüstem, Rus Kültür Merkezi'nde çalışıyorum. Biz Rusya Büyükelçiliğine bağlıyız ve bugün Travel Expo.
Rus evi yerinizde burası mı?
Evet, tabii ki.
Güzel, ilerleyelim hemen.
Biz zaten Türkiye'de, Ankara'da oluyoruz. Bizim kendi merkezimiz var. Burada Rus kültürünü tanıtıyoruz herkese. Bu samovar.
Semaver.
Evet.
Bizdeki semaverden mi?
Hayır.
Türk iş semaver.
Bizim semaver gerçek.
Bu şekilde.
Evet, öyle.
Sizde de çay içme kültürü var mı bizdeki gibi?
Tabii ki, tabii ki çok çay içiyoruz.
Çok mu? Sizde biraz daha vodka falan gibi biliyorum da ben o yüzden.
Vodka, vodka, vodka da var, evet.
<laughs>
Welcome to the Embassy of Zambia stand, where we are exhibiting at the expo. We are showcasing what Zambia is made of, the products that Zambia is capable of producing. As you can see on the table, we have got
Sri Lanka ne diye biliyor söyleyelim hemen. Çaylar çok meşhurdu. Hindistan'ın altında. Türkiye'de çayı çok sevdiği için hemen gösterelim şimdi size çayları. Evet, burada broşürümüz de var. Şöyle. Seylan çay diye geçiyor. Geldiğinizde standa uğrayabilirsiniz. Abimiz de geleneksel kıyafetlerini giymiş gelmiş. Kolay gelsin. Arkadaşlar bu balonu gördüm, sorduk şimdi yetkili arkadaşlara, dediler ki Mahmut Uluer isminde bir abimiz varmış. Kapadokya'daki balon sistemin aynısını Sri Lanka'ya götürmüş. Bir de Tanzanya mıydı abi? Neresiydi? Tanzanya ve Sri Lanka'ya götürmüş. Bakın şu an sosyal medya hesaplarını burada paylaştım. Orada da aynı şekilde Türkiye'den Fahri Konsolosmuş aynı zamanda Sri Lanka'nın götürmüş. Orada da aynı faaliyetleri sürdürüyormuş. Bakın şöyle göstereyim. Harika. Aynı zamanda kendisi de pilotmuş. Vallahi bravo Mahmut Bey. Başarılar dileriz.
Merhaba.
Merhabalar.
Evet, Güney Afrika arkadaşlar çaylarıyla da ünlü, kahveleri kadar. Şimdi çayını anlatacaklar bize. Getirmişler.
Merhaba. This is South African tea. It's high in antioxidants, no caffeine.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kısaca anlatır mısınız?
Сиздерди Кыргызстанга чакырабыз. Кыргызстанга келип кетиңиз. Кыргызстан түрк элдеринин бир мамлекеттеринин бири болот. Кыргызстанда жети область бар. Жети областтын ар бир өз көрүнүштүү жерлери бар.
Evet arkadaşlar, Vietnam standında kimse yoktu. Şimdi bayağı kalabalıklaştılar. Görmüş olduğunuz gibi fotoğraf çektiriyorlar. Şöyle gösterelim. Meraklı kalabalık da burada.
Merhabalar, Vietnam'dan selamlaşıyoruz. Şimdi Vietnam heyeti standayız ve Vietnam'dan yeni ve farklı bir rüzgar getirmeye çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi Vietnam heyeti bizim diplomatla, hatta büyükelçi şu an burada bulunuyor.
Merhaba.
Hello.
Ekvator hakkında kısaca bilgi alabilir miyiz?
Could you please give some information to us about Ecuador?
Por supuesto, bienvenidos.
Çok teşekkürler, hoş geldiniz.
Este es mi país. Ecuador tiene, como pueden observar en las fotografías, una riqueza turística, cultural.
Fotoğraflarda gördüğünüz gibi benim güzel Ekvator'umun gezilecek çok güzel turistik alanları var.
Bir de Türk dizilerini soracağız. Türk dizileri izleniyor mu Ekvador'da?
What do you think about the Turkish soap operas in Ecuador? Are they popular soap operas?
Las novelas turcas son muy, muy famosas. De hecho, la parte turística que ahora trae a nuestros connacionales a Turquía se debe mucho hacia las novelas.
Çok popülerler, çok ünlüler. Ve bu açıdan yani ve onlar nedeniyle de turistik açıdan hani Türkiye oldukça popüler bizler için.
Peki Ekvador vatandaşları Türkiye'de hangi yerlere gidiyorlar, geliyorlar?
How about the Ecuadorian people? They come to Turkey and what is their favorite places to visit in Turkey?
Básicamente Estambul,
Temel olarak prensipte İstanbul, Kapadokya,
Capadocia,
Antalya, Pamukkale, Travertenler.
Pamukkale.
Pamukkale.
Esos son los tres destinos más visitados.
Bu üç tane destinasyon onların çok bildiği ve popüler. Açıklayalım şu anda.
Costera, bordeada por el Océano Pacífico.
Kıyı bölgesi, Pasifik kıyılarını
Toda esta zona de aquí es la zona costera. La parte que se puede ver en café es la zona de los Andes,
ve kahvenin yetiştiği Ant Dağları'nın bulunduğu bölge.
la denominada Sierra.
Çok fazla nehir görüyorum ben ülkede.
Do you have many rivers?
Muchísimos.
Evet, oldukça fazla göllerimiz var.
Y esta es la parte de la región amazónica.
Bu da gösterdiğim yerde Amazon bölgesi.
Son las tres zonas que existen en el territorio como tal ecuatoriano.
Burada gördüğünüz 3 tane bölgesi var ve ayrıca
Y la parte de acá es la región insular.
ve burası da Galapagos bölgesi.
O adalar da buraya ait.
Adalar. Bu Galapagos adaları tabii, buna dikkat çekelim.
Oo, meşhur adalar değil mi?
Galapagos adaları, evet.
Famosas en el mundo.
Evet, dünya çapından bilinen ünlü ada topluluğu.
Fındık ezmesi ne yapıyordunuz bir daha söyleyelim fındık.
Fındık ezmesi efendim. %90 fındık, %10 şekerden yapıyoruz.
Evet.
Trabzon fındığından.
İkram ediyorsunuz burada.
Trabzon Belediye'mizin ikramı, evet. Trabzon Büyükşehir Belediyemiz.
Güzel. Enerji versin diye herkese ikram ediyorsunuz.
Evet, size de ikram edelim efendim.
Alacağız şimdi arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Armada Granos Otel Genel Müdürü, İş Geliştirme Direktörüyüm. Otelimiz Ankara Haymana'da bulunmakta. Gölbaşı'nı geçince 30 kilometre mesafede.
260 yıllık konağımız, biz dördüncü kuşağız. O bölgedeki turizme ilk başlayan insanız. Turizmin gelişmesi için işte aynı zamanda da Türkiye Küçük Oteller Derneği Yönetim Kurulu'ndayız.
Merhabalar. Bizim standımız Türkiye Küçük Oteller Derneği. Türkiye Küçük Oteller Derneği yaklaşık olarak 12 yıldan beri varlığını sürdürüyor. Türkiye genelinde 250'ye yakın üyesi olan, 5000 odası, 10.000 yatağı olan ve 2500 çalışan olan bir dernektir.
Dede Evi Finike'de, Antalya'nın batı ilçelerinden Finike'de villa turizmi olarak hizmet vermekte olan bir işletme. Toplam 4 odamız var. Genellikle gruplara hizmet veriyoruz. Nisan ayı ile Ekim ayı arasında çalışıyoruz. Kışın kapalıyız.
Elit Palace Otel'de yine Küçük Oteller Derneği'nin bir üyesi Ankara'da. Elit Palace Otel 23 yıldan beri Ankara'da Bestekar Caddesi'nde özel belgeli bir tesis, 35 odası olan.
Arif Uysal, Anadolu Turizm İşletmeciler Derneği Genel Koordinatörüyüm. Bu Travel Expo'nun 6.sını yapıyoruz. 6. defa yapılan bu fuarların tamamını destekledik Anadolu Turizm Otelciler ATİT olarak. Şöyle söyleyebilirim, bu fuar diğer fuarlara göre çok çok daha üzerine katan çok iyi ve kaliteli bir fuar olduğunu söyleyebilirim rahatlıkla.
Başkanım bunlar nedir hemen anlatalım.
Şimdi şöyle söyleyeyim, bize üye olan otellerimiz, bütün Ankara'daki bulunan oteller. Gördüğünüz gibi bunlar bizim sponsorlarımız. Anadolu Turizm İşletmeciler Derneği'ne.
Durşen sandalyeyi biliyorum ben.
Evet, bunların hepsi Çalıkıran Turizm, TÜV Avusturya bizim biliyorsunuz güvenli otel sertifikası yapıyor.
Sitelerde. Çalıkıran Turizm var, onu da biliyorum.
Ve bu otellerin hepsinin sertifikalarını bunlar yapıyor. Bunlar tamamen Anadolu Turizm İşletmeciler Derneği'ne destek veren üyelerimiz.
Ve işbirliği yapan.
İşbirliği yaptığımız. Bunlar özel stand alan otellerimiz, özellikle kendilerini tanıtım.
Ankara'da kaç tane otel var başkanım? Bak.
Ankara'da 182 tane otel var. Bizim bunların içerisinde yaklaşık 135 tanesi bizim net üyemiz. Karşıda gördüğünüz yine oteller, evet bunlar ayrı kurumsallar da var.
Büyük kurumsallar hariç galiba.
İleride biliyorsunuz, şimdi onları da göstereceğim.
Şöyle eğer alırsanız kamerayı, burası boydan boya komple bizim kiraladığımız şeyler.
Komple.
Bunun içinde Hilton var, Bilkent var yine aynı şekilde.
Güzel.
Ankara Plaza burada, UK Otel burada, dernekler var, Küçük Oteller Derneği var, yurtlar var, Anadolu yurtları yine burada bize destek veren şeyler.
Dernek var.
İşte özel stand alan otellerimiz, işte burada bizim yine biliyorsunuz çok önemli olan Gordiyon kısmı var ve Gordion'un biliyorsunuz düğümü çözüldü.
Evet. Gordiyon süper yapmışsınız. Görseline bayıldım.
Evet. Aynen, burada Gordion'un da düğümü çözüldü biliyorsunuz ve Dünya Miraslar Kulübü'ne girdi. Bu da bizim için çok önemli bir şey yani.
Harika. Peki, teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi, sağ olun.
Şimdi arkadaşlar gez gez bitmiyor tabii ki Travel Expo fuarı. Bayağı da büyük. Çoğunu çekemedik zaten. Otelleri çekeyim birazcık detay olsun diye uğraştım. Çoğu gitmiş. Yarın tekrar geleceğim. Onları da kısa kısa yedek YouTube isacotur AVM'ye atarım. Oradan bakarsınız artık. Videoları beğenip paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.